Yıl sonunda Orta Doğu turu yapan İngiltere'nin en ünlü otomobil programı Top Gear'da Türkiye'yi kötüleyen abartılı yorumlar yapıldı. Programın üç sunucusu Kuzey Irak'tan Türkiye'ye geçtikten sonra burası daha tehlikeli diyerek çelik yelek giydiler.
Car okay?
Yes, in every way.
The Fiat's fine.
İngiliz yayın kuruluşu B B C'nin ilgiyle izlenen programı Top Gear ekibi yılbaşı özel bölümü için Orta Doğu'daydı.
In the end, Arbil had felt quite safe, but as we drove into the countryside, there were more.
Üstü açık spor arabalarla İsa'nın doğum yeri olduğuna inanılan Filistin'in Beytüllahim kentine giden üç sunucu yolları üzerindeki Irak, Türkiye ve Suriye'ye de uğradı.
This isn't a main road now, is it? Sorry, guys, this is just the perfect place for an ambush.
Sunucular Kuzey Irak'tan övgüyle söz etti.
I know this is Iraq, okay, but it's the Kurdistan region of Iraq, so it's full of Kurds, and they're all lovely.
They're all lovely.
Everybody's very friendly.
Türkiye sınırındaysa otomobilleri sıkı şekilde aranan sunucular gerçek dışı ve abartılı ifadeler kullandı.
Yeah, uh, that's, uh, I can explain that. It's, um, it's, um, it's a, it's a lighter.
You idiots.
Yeah, strong.
You idiots, you have escaped from a region where there is no war into a region where there is. The Kurds are fighting the Turks for independence, so if you really are wise men, you will get to your hotel in the safe zone by nightfall. No, nine attacks this year so far. High threat of terrorism.
This is worse than in Iraq.
I thought I'd said goodbye to this. It's just become a test of who's got the fastest car.
Çelik yelekler giyen ve kask takan sunucular Türkiye'nin güneydoğusunun savaş bölgesi sayılması gerektiğini söyledi.
Those ones we saw in Iraq.
That is a man surrounded by...